Hangi sokağa giderseniz gidin, hangi dükkana girerseniz girin, hangi caddede dolaşırsanız dolaşın, hangi ülkenin hangi şehrine giderseniz gidin, hangi Müslüman ülkesinde bulunursanız bulunun, vallahi Müslümanlar cehenneme doğru gidiyor, hepsi de imdat çığlıkları içinde. Biz her ne kadar duymasak da yaşantıları ile, giyinişleri ile, ahlakları ile, çıplaklıkları ile, ahlaksızlıkları ile ne diyor? Ey müminler, ey Müslümanlar, imdat, bana yardım edin, ben düştüm. Vallahi ben kendimde değilim, ben Allah'ı bulamıyorum. Beni Allah'a yönlendirecek bir tane Müslüman yok mu? Diye manevi olarak yaşantılarıyla bize böyle bağırıyorlar. Sen kendini ilme ver, evladını ilme ver, evladını hoca et, evladını hafız et. Ne dersin ya Allah'ın izniyle? Evinde bir tane hafız olsun kıymetli kardeşlerim. Evinde bir tane hafız bulunsun. Evinde bir tane İslam'a hizmet eden biri olsun. Bak belki üç tane dört tane çocuğun var. Hepsi dünyalık peşinde koşuyor. Bırak bir tanesi Allah peşinde koşsun. Bırak bir tanesi Allah için gitsin. Bırak bir tanesi Müslümanlara hizmet etsin. Gerisi boş.